Gecenin o saatinde kalkmak şu demektir. En sevdiğimi, en sevdiğime feda ediyorum. Tam uykunun en tatlı anı değil mi? Gecenin o saati. Bir insan gecenin o saatinde uykusunu bölebiliyorsa ne demektir? En sevdiğimi, en sevdiğime feda ediyorum. Ve dikkat edin, Allah Azze ve Celle teheccüd namazını bizler için mecbur kılmamıştır. Bakın, farzdan sonra en önemli ibadetlerden biri diye anlatıyorum. Ve farz mı? Hayır değil. Yani Allah bizi mecbur kılmış kılmamış. Neden? Çünkü bu bir aşk meselesidir. Kim severse, kim hasretinden gözüne uyku girmezse, kim Allah'ı bu kadar isterse gecelerini ancak o adam bölebilir. Bakın Allah Azze ve Celle'nin bize mecbur kılmaması, sünnette bırakmasındaki hikmete bak. Niye mecbur bırakmadın ya Rab? Çünkü bu bir aşk meselesidir. Çekleri yazılınca gecelerce uykusu kaçan adam. Çocuğu olduğunda hastanede gecelerce uykusuz kalan adam. Bir istediği mal eline geçmediğinde uykuları bölünen adamın. Yılda bari birkaç kez Allah için uykusu bölünmüyorsa Allah aşkına samimiyetten bahsedilir mi böyle bir karakter için? İnanın bahsedilmez. İnanın bahsedilmez. Mümkün değil. Berzah hayatımız. Öldükten sonra gideceğimiz yer. Pencereden cenneti görmesinin adının karşılığı teheccüd namazıdır. Üstad Hazretleri dokuzuncu sözde bundan bahseder. Şöyle söyler. Ve gecede teheccüd ise kabir gecesinde ve berzah karanlığında ne kadar lüzumlu bir ışık olduğunu bildirir, ikaz ederdi. Yani bir insanın kabir hayatını aydınlatmasının, oraya ışık göndermesinin en keskin yollarından birisi teheccüd namazıdır. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki kabir yalnızlığı için gece karanlığında iki rekat namaz kıl diyor. Neyi kastediyor? Teheccüd. Yani bir insan kabre nur göndermek istiyor mu? Bir insan kabir ehliyle rezonans olmak istiyor mu? Bunun karşılığı teheccüd namazıdır.